Yayınıma hoş geldiniz. Özellikle bugün Vedat Bilgin'in, Çalışma Bakanı'nın 1 Mayıs'ta emeklilere süper haberlerim var açıklaması birçok emekçide bize de yok mu? Bize de yeni müjdeler, yeni güzel adımlar yok mu şeklinde tabii ki beklentilere neden oldu. Emekli sevinecek diyelim. Ama şimdi 696 KHK'lı 4 D'li işçi de sevinmek istiyor. 1 Mayıs'ın işçi bayramı olması vesilesiyle işçilerimizin hak ettikleri özlük hakları, maaş düzeni ve iş huzuruna kavuşması için 1 Mayıs'ın anlamlı bir gün olması vesilesiyle, işçi bayramı olması vesilesiyle bu güzel müjdeyle işçilerimize çok güzel bir bayram hediyesi verileceğini düşünüyorum. İşçi bayramı, işçinin bayram etmesi gereken bir gün. Hele hele ki hakları iyileştirilmiş, özellikle özlük hakları, maaşı ve dediğim gibi iş güvenliği konusunda güzel teminatlar alacağı bir düzenlemenin 4 D'li işçiyi oldukça mutlu edeceği aşikar. Özellikle 1 Mayıs'ta işçilerimizin de mazeret tayini, evet, mazeret tayini konusundaki beklentileri karşılık bulur. Ha, bana kalacak olursa özellikle tam kadro tek hedef. Ama baktığımda tam kadro için 4 D'li işçi kardeşlerimden çok ama çok gür bir ses duyamıyorum. Bunu nasıl duyacağız? Yayınlarımızdaki mesajlarda kadro vurgusunu sıkça ve kararlı bir şekilde yaptıklarını görerek. Siz inanacaksınız ki onlar da inansın. Hiçbir şey inanmadan, hiçbir şey çabalamadan kolay kolay ortaya çıkmaz. Bu sebeple 1 Mayıs'ta 4 değerli işçi kardeşlerimizin kadro taleplerini tabii ki dillendirmelerini ama en önemlisi Sayın Bakan'ın emeklilerle ilgili müjde açıklamasının 4 değerlileri de kapsamasını, 4 değerlilere bir özlük hakları yönünden zorunlu emekliliğe ilgili, evet, zorunlu emeklilikle ilgili bir düzenleme. Bunun yanında 4 değerli işçilerimize özellikle tayin konusu. Bu çok önemli. 10 yılı aşmış veya 10 yılı geçmiş olan 4 değerli işçilere tayin veya Mazeret tayini, yani ailedeki bireylerin birinin hasta olması, yatalak olması durumunda farklı şehirlerde ebeveynlerin olması örneğin veya kendi çocuğuyla alakalı özel bir durumu var. Yani bu gibi durumlarda mesela çocuğu tedavi görecek büyük bir şehire gitmesi gerekiyor. İstanbul'da bulunması gerekiyor. Hem işini kaybetmemiş olacak, ne kadar insani bir talep değil mi? Hem de İstanbul'da tedavisini göstermesi gerektiği yerde çalıştığı için de çocuğunu rahat götürüp getirebilecek. Bu gibi mazeret tayini talepleri gerçekten çok önemli. Bu sese kulak verilmeli. Bu bir anayasal hak diyorum. Söylediğim örneklerde ne kadar haklı olduğumu ortaya koyuyor. Evet, Sayın Bakanımız Vedat Bilgin'den 4 D'li işçileri de unutmamasını, bu zorunlu maddeleri, bu zorunlu düzenlemeleri, iyileştirmeleri yapmasını istiyoruz. İnşallah duyarlı bir yaklaşım sergilerler. İnşallah güzel haberler duyarız arkadaşlar. Hepinize tekrardan görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize çok iyi bakın. Sağlık ve esenlik içinde kalın. Bereketler sizinle olsun. Hoşça kalın.